Kaza önceki gece Yeniceköy yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Yeniceköy'den İnegöl istikametine seyir halinde olan Kemal Öz idaresindeki 16 PL 739 plakalı özel otomobil kontrolden çıktı. Yolun sağındaki elektrik direğine çarpan araç daha sonra mobilya fabrikası önünde istifli bulunan kerestelere çarparak takla attı. Sürücü Kemal Öz, araç içinde bulunan Sebahattin Tutan, Zafer Kocaman ile Ömer Öz yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ben geçmek istiyorum mümkünse.
Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu, kazayla alakalı tahkikatın sürdüğü bildirildi.